Vişne suyu, vişne kompostosu, humus. Bu da patatesli yumurta tercih edebilirsiniz. Sürme beyaz peynir. Lokum kıvamında peynir arıyorsanız beyaz peynir. Bu bir tereyağı. Bu da bir yaş maya. Sebzeli bir börek. Şekerli vanilya. Vanilin. Bu da kabartma tozu. Damla mısır unu, baklava. Çok güzel tadı. Bu da sallama çay. Portakallı bir kek. Aldi marketlerden böyle bir beyaz peynir. Mercadona marketlerden böyle bir yoğurt, tereyağı, yine yaş maya, kakao tozu, vanilin, marka fark etmez. Salatalık, bunu tercih edebilirsiniz. Hazır çorba içeriği gayet temiz, tercih edebilirsiniz. En benzeri salça, damla çikolata, tuvaletlerde kullanabileceğiniz ıslak tuvalet kağıdı, kabartma tozu, maya. Bu da kaşara benzer peynir, nohut, yeşil mercimek, kuru fasulye, bunları alabilirsiniz. Yeşil mercimek burada var yine. İrmik, tel şehriye, turşu, alkol sirkesi olmayan nadir turşulardan. Su markası olarak da Bezoya ve bu marka.